İnsanca yaşamak hayaliyle Avrupa'nın yolunu tutan göçmenlere kapılar teker teker kapanıyor olsa da onlar vazgeçmemekte kararlı. Yunanistan'ın Midilli Adası'nda kurulan kampta kendilerini anakaraya götürecek feribotu bekleyen Suriyeliler de her ne olursa olsun Avrupa'da umut ettikleri hayata kavuşacaklarını söylüyor.
يعني حتى إذا كانت مسكرة أعبر
Eğer sınır kapalıysa ben de diğer yollardan geçerim.
نحن قرفانين مشان الطفلة، أنا بدي مشان طفل
Başka çaremiz yok. Ülkemizden çocuğumuz için, bebeğimiz için iyi bir hayat istediğimizden kaçtık.
إنه حياة أفضل لبنتي.
Eğer bu amaç için dağa tırmanacaksak tırmanırız.
أطلع جبال، أتعب، أموت، المهم أوصل.
ما ما في غير مشاكل غير المجر.
Biliyoruz Macaristan sınırı kapalı.
بس عم يقولوا انه هلا بدها ورقة طرد من صربيا
İnsanları Sırbistan'a sürüyorlarmış. Eğer öyle bir durum olursa başka bir yol bulacağız.
نعبره، شو بنساوي يعني؟
Ne yapabiliriz ki?
ما في ما في عندنا حل ثاني يعني، نقعد هون ما نكمل يعني، ما فينا نضل قاعدين هون.
Kaçacak yerimiz yok. Burada kalacak da değiliz. Özellikle Akdeniz üzerinden Avrupa Birliği'ne geçen sığınmacıların yaklaşık üç yüz kırk bir bini Yunanistan'a, yüz otuz bini ise İtalya'ya ulaştı.